Herkese merhaba dostlar. Ee, bugünkü videomda dünkü Amerika Merkez Bankası Fed'in faiz kararından biraz bahsetmek istiyorum. Dün e, Fed e, dört dört buçuk yıl aradan sonra e, yüzde elli baz puanında bir indirime gitti. Tabii bu da piyasalarda bir rahatlamaya neden oldu. Yükseliş trendinin başladığı, öncelikle altın ve gümüşte bayağı bir yükseldiğini fark ettik. Tabii belli bir e, seviyeden sonra satış baskısı yedi ikisi de ama e, uzun vadede bu yükseliş trendinin devam edeceğini düşünüyorum. Gelelim kripto varlıklara. Kripto varlıklarda tabii toparlanma görüldü. Bu toparlanma e, olumlu yönde e, altcoin'lere de hafif hafif etki yarattı. Şu an ben bu videoyu çekerken altmış üç bin dolar seviyesinde Bitcoin. Tabii burada tutunup tutunmadığına bakacağız. E, çünkü tekrar bir geri çekilme yapabilir altmış bir bin lira, elli dokuz bin lira. E, bekleyip sabırlı olmakta fayda var arkadaşlar. Yükseliş trendinin e, olup olmayacağını e, hep beraber göreceğiz. E, şöyle diyeyim, Eylül sonu, Ekim başı büyük bir ihtimal böyle bir toparlanma seviyesinde devam edecek. Biraz yükseliş seviyesinde gideceğini tahmin ediyor herkes. Tabii ta ki Kasım ayına kadar. Kasım'da biliyorsunuz Amerika'da bir seçim var. Ee, seçim sonrası piyasaların daha hızlı bir yükselişe geçeceğini tahmin ediyorum ben. Yani bütün analistler de öyle gösteriyor, söylüyor. Ee, o zamana kadar e, tepkinli olmakta fayda var. Bilginiz olsun. Ee, geri çekilmelerde e, yüksekten alış yaptığınızda panik satış yapma ihtimaliniz var. O yüzden tepkinli olmak var. Ama iki bin yirmi beş ortalarına kadar da bu yükselişin devam edeceğini e, e, Bitcoin döngüsünden biliyoruz arkadaşlar. Hani ben yüksekten aldım, e, hemen panik satış yapayım filan tarzında şeylere girmeyin. E, biliyorsunuz ben e, short videolarda çekiyorum. Orada stop video, e, nasıl stop koyacağınızı da gösteriyorum. Onları da izleyerek e, zararınızı minimuma düşürebilirsiniz. Öyle diyeyim size. Yani uzun vade düşünüyorsanız da stop koymanıza gerek yok. Zaten uzun vadede her türlü Bitcoin kazandıracaktır, emin olabilirsiniz. Ee, gelelim yarınki bir önemli not da, yarın biliyorsunuz Japonya e, faiz kararını açıklayacak. E, analistlere göre sabit tutacağı e, düşünülüyor. Bu sabit tutarsa eğer Bitcoin gibi e, varlıklarda toparlanmanın biraz daha hızlanacağına e, öngörü görüyor herkes. İnşallah da öyle olur. Sabit tutar. Biraz toparlanırız. Çünkü bayağı bir insan artık e, sıkılma derecesine kadar geldi. E, yükseliş trendinin başlaması hepimiz iyi olacaktır. E, son olarak da İngiltere Merkez Bankası faiz politikasında sabit tutarak e, faizleri sabit tuttu. Türkiye de aynı şekilde faizlerini e, elli baz puan e, sabit tuttu ellide. Yani e, başka size söyleyebileceğim şimdilik bu kadar dostlar. Kendinize güvenin tam, kazancınız bol olsun. E, videoyu beğenip aklınıza takılan bir şey olursa aşağıda yorumlara e, yazarsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.